Hepinize günaydın. Bana günaydın de. Uzun zamandır vlog çekmiyorum aslında. Vlog çekmeyi çok özledim. Ama bir o kadar da galiba vlog çekmeyi unutmuşum. Şu an mesela kamerayı böyle tutarken utanmam geri geldi. Yani ilk videomu hatırlıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Kamerayı böyle tutuyordum falan böyle. Kaldıramıyordum bile. Bugünün konusu klip alışverişi. Duyuyorum şu an ne klip Cemoş falan diyorsunuz. Şarkı çıkartıyorum. Ben uyandım. Pandacık uyandı. Arkadaşlarım da uyandı. Uyandınız değil mi? Onlar da uyanmışlar. Aynı böyle bir sahneyi ilk YouTube videomda da yapmıştım. Hatırlayanlar yorumlara yazsın. Bir güzel dişlerimi fırçaladım, elimi yüzümü yıkadım. Bebek gibi oldum. Hadi gelin beraber giyinelim. Gel. Gel. Kimse beni çekmiyor. Kendi kendimi çekiyorum. Yalnızlığıma baksanıza. Şimdi ne giyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Spor giyineyim ama alışverişe çıkacağız sonuç olarak. Çünkü birçok kıyafet deneyeceğim büyük ihtimalle. Giyeceğim, çıkaracağım, giyeceğim, çıkaracağım. Çok rahat hareket edebileceğim şeyler olması lazım. O yüzden tercihim %90 ihtimalle eşofman olacak arkadaşlar. Üzerime de belki sivit giyerim diye düşünüyorum. Hazırlandıktan sonra size kombinimi göstereceğim. O zaman hop. Ne yapıyorsun salak Cemoş ya? Ne yapıyorsun? Ne yaptım? Hemen bir tane yarım sporcu atletimi giydim. Görüyor musunuz acaba şu an beni? Görüyorsunuz herhalde. Altına klasik standart Cemoş gri eşofmanımı giydim. Ben size bunu boydan tekrardan gösteririm. Bunun üzerine de ya kot gömlek giyeceğim ya da kareli böyle oduncu gömlekleri oluyor ya, o tarz bir gömlek giyeceğim. Ama önce dedim ki makyajımı yapayım dedim. Ondan sonra giyineyim dedim. Bay bay. <laughs> Ne giydim? Tabii ki de spor giydim. Kot gömlek giydim bu arada. Tercihimi kot gömlekten yana kullandım. Şimdi asansör çağırıyorum. Hop. Ve en sevdiğim yer. Gene bir ayna. Kombinimi de boydan göstermem için güzel bir yer bence. Şöyle. Üstüne şöyle bir kot gömlek giydim. Eşofmanım ve ayakkabılarım. Oo! Özgürlük. Siz benim dün başıma gelen olayı biliyor musunuz? Dün sete gittim çekim için. Gittiğim çekim sırasında korona testi yaptılar küçük kitlerde. Kit de pozitif çıktı. Tabii ben de bir el ayak tutuşması falan böyle. Korktum. Ama sonradan öğrendim ki Oo, rüzgar esti. Sonra öğrendim ki bu kit testleri normalin %70 falan yanlış sonuç veriyormuş. Hastaneye gittim hemen koşarak. Test yaptırdım. Böyle beynime kadar çubuk falan soktular. Ve sonuç negatif çıktı. Böyle bir badire atlattım. Allah kimseye yaşatmasın, düşmanımın başına vermesin inşallah. Şimdi alışverişe doğru gidiyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Gene herkes bana bakıyor. Allah kahretsin. Gene utandım bak gene Allah'ım. AVM'ye gelmiş durumdayım arkadaşlar. Burada Marie. Marie. İrem'e bak, kaçma kameradan, gel buraya çabuk. Hello. <laughs> Arkadaşlar o gördüğünüz güzeller güzeli kapaklarımı İrem yapıyor. Şöyle dur, şekilli şekilli çekim yapayım. Bakalım nasıl olacak. Alışverişten çıktık, şimdi yemek yemeye geldik. Karnım aç. Bu kadar alışverişten sonra yemek yiyecek param kalmadığı için Haluk abim bana yemek ısmarlıyor arkadaşlar.
Ben yoruldum ya. <laughs> Gerçekten. Bak yorgunluk bedensel değil psikolojik.
Aa bir saniye, senin karttan aldım.
Aa evet ya,
<laughs>
Senin karttan aldım.
sen kart unuttun gerçekten.
Alışverişten benim karttan aldım.
Evet.
Evet, çünkü Cemre kart unuttu bugün. Sen de şey yani verdin. Ne yapacağız?
Ben pes ediyorum.
Mecbur.
Abi çok bir şey tutmadı zaten.
Yapacak bir şey yok.
Aşağı yukarı bir 12 bin lira falan.
Sert bir şeyler var mı? Bu beni çözmezdi şu an.
<laughs> Ya, neyse Allah'tan yemek yedirecek bir abim var. Uhu, aç kalmadım bugün de. Çok mutluyum.
Beğendin mi?
Bulgur pilavına benziyor aynı. Risotto mu bu? Ben Ordu'dan geldim. Risotto'dan anlamam.
Doymazsın ikinci tabağı söylersin diye garantiye alayım.
Ben kesinlikle ikinci söyleyebilirim, değil mi?
Ben Haluk abinin yediğinden istiyorum hala. Bunu yiyorum ama beni hiç doyurmuyor şu an. Aklım onda ya.
Söyleyelim mi daha?
Bırakamam. Bırakırsam bunları gerisini geri toplayamam. Eğer bunları buraya bırakırsam gerisini geri toplayamam. Aa, saçım başım da çok kötü. Yorucu bir alışverişti ama çok keyifli bir alışverişti. Şimdi eve gireceğim. Birazcık size klipten bahsedeceğim. Onun ardından da videoyu kapatırız. Arkadaşlar şu anda eve geldim.
Üstü nasıl?
Üstümdeki salakça kıyafete bakarsanız
Oğlum çok iyi bir şey biliyor musun?
nelerle karşılaştığımı az biraz tahmin edebilirsiniz. Ama bu videonun devamını izlemek istiyorsanız da Kürşat Juan'ın kanalına göz atmayı unutmayın. Ne zaman giriyor? Pazar günü mü?
Büyük ihtimal cumartesi veya da pazar günü yayında işte.
Cumartesi ya da pazar günüymüş arkadaşlar.
Arkadaşlar ya cumartesi ya da pazar günü bilmiyorum. İkisinden birine gireceğim.
Sizlerle beraber olacak arkadaşlar. Kürşat'ın kanalında olacakmış. Görürsünüz. Ben hepinizi öpüyorum. Birazdan klip hakkında tekrardan açacağım kamerayı. Ufak tatlı bir YouTube videosu kışkırtmasına uğradım arkadaşlar. O yüzden ara verdim. Evet, alışverişi yaptım. Bir sürü ciciler aldım. Sizler de birçoğunu gördünüz. Görmedikleriniz var, gösteremediklerim var. Gibi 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 bir sürü şey aslına bakarsanız. Ben klip hakkında biraz konuşmak istiyorum. Ve şarkı hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Şöyle, şarkı için yaklaşık 3 aydır falan uğraşıyoruz. Biliyorsunuz ben her zaman sesimle ilgili kötü yorum yapan bir insanım. Ama şöyle ki sesin eğitilemeyeceğini düşünmüyorum. Ses eğitilebilir ve eğer ki böyle bir deneyim yaşamak istiyorsanız eğitim aldıktan sonra tabii ki de şarkı çıkartabilirsiniz. Altını çiziyorum, bir sanatçı değilim ama neden benim de bir parçam olmasın dedim. Böyle bir deneyim yaşamak istedim kendimce ve 3 aydır hem Hollanda'dan hem Türkiye'den aranjörlerle çalışıyoruz. Ve belli başlı ses eğitimleri almaya çalışıyorum ki bunun da backstage'i sizlere gelecek zaten. Buradan izleyeceksiniz. Klip için deseniz Türkiye'nin en en iyileriyle çalışıyoruz. Böyle normal basit bir klip çıkartmak istemiyorum. Çok daha farklı böyle bir hikayesi olsun istiyorum aslına bakarsan. İzlediğiniz zaman yapmış ya diyebilin, anladınız mı? Hani bu TikTok'tan çıktı ya bu kız da ne yapabilir ki? Değil, wow yapmış diyebilin istiyorum. O yüzden bu şarkıyı dinlerken de ön yargılarınızı bir kenara koyup önce şarkıyı sonra da klibi dinleyip izlemenizi istiyorum. Gerçekten sizi çok iddialı bir klip bekliyor. Yani çekilecek her ortama göre uygun bir kıyafet almaya çalıştım. Umarım güzel şeyler yapabilmişimdir. Ve sizleri de birazcık da olsa mutlu etmek için klibimin içerisinde tatlı tatlı görüntüler yerleştiriyorum. Umarım izlerken mutlu olursunuz. Umarım dinlerken keyif alırsınız. Şöyle ki 10 yaşındaki bir çocuk da dinlediğinde keyif almalı. 60-70 yaşındaki bir abim ablam dinlediğinde de bu şarkıdan keyif alsın istiyorum. Umarım da sizlere bunu en güzel şekilde ve en doğru şekilde lanse ederim. Bu videomu da buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Cemre Solmaz'ın şarkısı için hazır olun diyorum. Ve şarkımın şöyle 9 saniyelik bir kısmını bırakıyorum sizlere. Görüşmek üzere. Bay bay.